AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Aydın Torgut seçim çalışmalarına ilçe ziyaretleriyle devam etti.
14 Mayıs'ta yapılacak milletvekilliği genel seçimlerinde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan Aydın Torgut, seçim çalışmaları kapsamında Sivrice, Ağın, Keban ve Baskil'de ilçe teşkilatlarını ve belediye başkanlarını ziyaret etti. Aday adayı Torgut, beraberindeki heyetin ilk durağı Sivrice oldu. Sivrice İlçe Başkanlığı'nı ziyaret eden Torgut, daha sonra ilçe teşkilatıyla bir araya geldi. AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Torgut, daha sonra Ağın İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Aydın Torgut'un bir sonraki durağı ise Keban Belediyesi oldu. Torgut, Keban Belediye Başkanı Fethi Atlı ile bir araya geldi. Baskil ilçesinde de temaslarda bulunan Torgut, Belediye Başkanı İhsan Akmurat ve ilçe teşkilatı ile bir araya gelerek fikir alışverişinde bulundu.